Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Excel'de pivot tablo oluşturmayı inceleyeceğiz. Pivot tablonun inceliklerine değineceğiz. Şimdi pivot tablo bizim hızlıca raporlarımızı alabildiğimiz, rapor hazırlayabildiğimiz çok kullanışlı bir yapı. Hemen şimdi sizlere örnek tablo ile nasıl pivot tablo kullanılır bunu göstermeye başlıyorum. Buradaki örnek tabloda I D'miz, ad soyad, yaş bilgimiz var. Hangi şehirde çalışılıyor bu var. Hangi departmanda çalışılıyor, kaç yıldır çalışılıyor ve maaş bilgimiz bulunmakta. Şimdi bu tablodan özet biz sonuçlar üretelim hemen. Pivot tabloyu nasıl oluşturuyoruz? Tablonun veyahut da seçmek istediğimiz aralığın herhangi bir yerine tıklıyoruz. Ekle butonuna basıp pivot tablo seçeneğini seçiyoruz. Burada ne çıkıyor? Tablo aralık kısmında tablo bir diyor. Yani zaten biz burada seçtiğimiz için kendi otomatikman tablo bir olarak seçimini getirdi. Sonra diyor ki bu tablo için yeni çalışma sayfası mı oluşturmak istiyorsun pivot tablo için, yoksa var olan sayfa üzerinde bir nokta mı istiyorsunuz? Bunu soruyor. Biz var olan tablo üzerinde çalışacağız şimdi örneklerimizde. Var olan çalışma sayfasını seçip burada hemen şu J bir konumunu seçiyorum. Ben bir konum belirtiyorum. Pivot tabloyu burada oluştur diyorum. Tamam tuşuna bastım ve pivot tablom oluşmuş durumda. Şimdi pivot tablo alanlarımız buraya geldi. Şimdi burada tablo, tablodaki sütunları görmekteyiz. Eğer tabloya yeni bir sütun eklersek pivot tablonun üstüne gelip sağ tık yenile yapmamız lazım ki şuraya yeni sütunumuz gelsin arkadaşlar. Burada filtre alanını görmekteyiz. Burada burada herhangi bir atıyorum ne olsun çalışma yılını filtreleyip beşten büyük olan çalışma yıllarını filtreleyebilmemiz için filtre alanına ekliyoruz. Burada satır değerlerimiz, sütun değerlerimiz ve toplam e, sonuç ürettiğimiz, mesela atıyorum şu an ne var? Maaş değerimiz gibi bilgileri buraya ekliyoruz. Ya bu çok değişkenlik gösteren bir yapı. Siz kendi ihtiyacınıza göre buradaki sütunların, satırların, değerlerin yerlerini değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi biz ilk önce hangi departman ortalama ne kadar maaş alıyor bunu inceleyelim. Şimdi satır bazında departmanlarımızı yapıştırıyorum. Buraya departmanlarımız satır satır gelmiş bulunmakta. Eğer sütun olarak eklemiş olsaydım buraya sütun bazında gelirdi işte arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Biz satır olarak görmek istiyoruz. Sonra biz ne istemiştik? Ortalama maaş bilgimizi. Pivot tablonun üstüne tıkladım. Maaş seçeneğimi tuttum. Değerler alanına yapıştırdım. Şimdi ne gelmekte? Yani pivot tablolar genel olarak hep toplamı üzerinden başlar. İlk önce toplamını getirir. Toplam değeri. Burada da toplam maaş bilgisini getirdi. Biz ne yapacağız? Bunu ortalama değeri çevireceğiz. Hemen başlayalım çevirmeye. Değerlerden üstüne tıkladım. Değer alanı ayarlarını seçtim. Burada görmüş olduğunuz gibi farklı alanlar var. Biz buradan ortalama değerini seçiyoruz. Sonra ortalama değerini seçtikten sonra sayı biçimini de düzenlememiz gerekiyor. İlk önce düzenlemeden önce nasıl geliyor bunu görelim. Tamam'a bastım. Görmüş olduğunuz gibi burada ortalama maaş bilgilerim gelmiş bulunmakta. Şimdi buradaki virgül yapısını nasıl düzeltiyorum? Tekrardan değerlerden alanımı seçtim. Değer alanı ayarlarını girdim. Sayı biçimi diyorum.
Sayıyı seçtikten sonra iki basamaklı görmek istiyorum ondalıklı sayı. Tamam dedim. Tamam dedim ve yapım düzelmiş oldu arkadaşlar. Şimdi ne olmuş oldu? Departman bazında ortalama maaş raporumuzu hazırlamış olduk. Çok basit bir şekilde, çok hızlıca bu şekilde raporlarımızı hazırlayabiliyoruz. Bir sonraki raporumuza geçelim. Şimdi ne yapalım örnek olarak? Şehir bazında çalışma yılı beşten büyük olan çalışan sayımız kaç adet? Bunu bulalım. Tekrardan tablomun üstüne tıkladım. Ekle diyorum. Pivot tablo üstüne geliyorum. Var olan çalışma sayfası üzerinden M sütununu seçtim. M biri. Tamam dedim. Şimdi şehir bazında çalışma yılı beşten büyük olanları seçeceğim. Kaç tane ise. Şehir bilgimi aldım. Satır olarak yapıştırdım. Buraya şehirlerim geldi. Sonra çalışma yılı değerini buraya yapıştırıyorum. Çalışma yılının üstüne gelip ne yapacağım? Şimdi burada arkadaşlar görmüş olduğunuz toplam çalışma yıllarını topladı. Ben burayı saydıracağım. Yani bir şehirde kaç tane çalışan var onu bulması için ne yapacağım? Değer alanına giriyorum. Say diyorum. Şimdi tamam dediğim zaman yani Adana'da dört tane çalışanım var. Ankara'da dört çalışan, Bursa'da dört çalışan, İstanbul'da yedi, İzmir'de altı çalışanım var. Bunu bulmuş oldum. Yani değerleri saydırdım. Bir şehirde kaç tane e, çalışanım var bunu bulmuş oldum. Sonra beşten büyükleri filtreleyeceğim. Nasıl yapacağım? Çalışma yılını filtrelere ekliyorum. Şuradan geliyorum. Birden çok öğe seç dedim. Tüm hepsini kaldırdım hızlıca. beşten büyük olan hücrelerimi seçtim. Tamam dedim. Ve şimdi görmüş olduğunuz gibi yani Adana'da üç tane çalışan, Bursa'da bir, İstanbul'da yedi, İzmir'de beş çalışanım varmış. beş yıldan fazladır çalışan. Şimdi burada pivot tablonun ayrıntısını içerisine nasıl girebilirim? Bunu göstereyim size arkadaşlar. Şimdi hani bu veri geldi. Bu veriler neler? Bunu görmek istiyorum. Şurada yedinin üstüne geldikten sonra buraya çift tıklıyorum. Çift tık yaptığım zaman pivot tabloda o görmüş olduğumuz yedi değerini oluşturan satırları buraya bize direkt getiriyor arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi çalışma yılı beşten büyük olan şurada sayı kısmında yedi tane çalışanın olduğunu bu şekilde de görmüş oldum ve teyit ettim. Şimdi pivot tablo üzerinde mesela ne yapabiliriz? Şuradaki pivotlarımı temizleyeyim. Şehir bazında hangi departman ortalama ne kadar maaş alıyor? Veyahut da toplam ne kadar maaş alıyor? Bunu görelim. Ekle diyorum. Pivot tablomu seçtim. Var olan çalışma sayfası dedim. Tamam dedim. Şimdi bu sefer ne yaptım? Şehir bazında ilk önce şehirlerimi aldım. Sonra bu şehirlerin altında benim neyim var? Departmanım var. Departmanlarımı da satırın şehrin altına koydum.
Şimdi departmanı yukarı alırsam gördüğünüz gibi yapı değişir. Şehri üste alırsam yapı değişir arkadaşlar. Buna dikkat edin. Yani buradaki sıralamalar önemlidir. Şimdi burada nasıl bir yapı oldu? Adana'nın altında şu departmanlarda çalışan arkadaşlarımız varmış. Ankara'da burada. Bu, bu departmanlarda çalışan arkadaşlarımız varmış. Şimdi bunların almış olduğu toplam maaş bilgisini getirelim. Bu şekilde buraya yapıştırdım ve toplam maaşımı bulmuş bulunmaktayım. Şimdi burada pivot tablomuzun yapısıyla değinelim arkadaşlar. Pivot tablomuzun yapısını gördüğünüz gibi burada nasıl oldu? Ankara dedi. Ankara'nın altında bir alan açtı. Ve burada e, çalışan departmanlarımızdaki toplam maaşlar geldi. Ve Ankara'nın yanında da ne oldu? Şuradaki değerlerin toplamını getirdi. Şimdi biz bunu değiştirebilir miyiz? Daha güzel hale getirebilir miyiz? Veyahut da sizin için daha kullanışlı hallere getirebilir miyiz? Tabii ki de. Şuradan tasarım sekmesine tıklıyoruz arkadaşlar. Burada rapor düzeni var. Burada mesela ne var? Sekmeler halinde göster var. Buna tıkladığım zaman arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Adana'yı, yani şu şehirleri bir sütun, departmanları bir sütun olarak getirdi. Bunu hani şu an ne yaptım? Bazen düşeyara kullanacağımız zaman arkadaşlar bu şekilde kullanmak daha kolay oluyor. E peki burası boş, düşeyarayı nasıl kullanacaksın? Adana'da insan kaynaklarını nasıl bulacağım derseniz tekrardan tasarım, tasarıma geldim. Tüm öğe etiketlerini yenile dediğim zaman görmüş olduğunuz gibi burada bu şekilde yapımız oluştu. Sonra mesela şu toplamları kaldırabiliriz. Alt toplamlar deyip alt toplamları gösterme dediğim zaman görmüş olduğunuz gibi pivot tablomuz bu hale gelmiş oldu. Burada görmüş olduğunuz gibi daha birçok e, raporlarımızdaki şuradaki düzenle alakalı alanlarımız mevcut. Bunları da inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben videoyu uzatmamak için daha fazla e, sizin vaktinizi almak istemiyorum. Pivot tablo ile ilgili daha gelişmiş örneklerimizi bir diğer sonraki videolarımızda tekrardan inceleyeceğiz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip abone olup yorum yapmayı atlamayalım arkadaşlar. Yorumlarınız benim için çok değerli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler dilerim.